Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokum gibi bir et pişireceğiz. Böyle tavada yapıp da hani acaba sert mi kalacak yoksa pişmemiş mi diye hiçbir derdiniz kalmayacak. Kolay yoldan etlerimizi perişan etmeden pişireceğiz. Şimdi bu şekilde bonfile gibi ama yani bilmiyorum etin neresi, parça parça aldım. Bu şekilde güzelce yıkadım önce. Şimdi birazcık tuz ekledim. Karabiber koyuyorum. Kırmızı biber ve biraz kekik ekleyeceğim. Baharatları karıştıracağız. İyice yedireceğiz. Çok az da kimyon. Kimyon mutlaka ekleyin. Böyle ayrı bir aroması var onun. Ve bir yemek kaşığı kadar da yağ ilave ediyorum. Yani isterseniz etmeyin ama bu şekilde yaparsanız çok güzel oluyor. Böyle iyice yoğura yoğura yediriyorum. Düdüklü tencereye ekliyoruz ve çok az, yani hatta bu benim gösterdiğimden biraz daha az koyarsanız daha iyi olur. Böyle çok az bir su ilave ediyorum. Çok kısık ateşte pişireceğiz. Bu yüzden hiç suya falan aslında gerek yok. Ama yine de işimizi garantiye almak için çok az su ilave ettim. Böyle kısık ateşte 1 saatten fazla pişiriyoruz. 1,5 saate yakın pişiriyoruz ama çok kısık. Böyle bu şekilde lokum gibi bir kıvamı oluyor. Zaten onu eğer düdüklü tencerede pişirmeyi bilmiyorsanız kokusundan anlarsınız. Bu şekilde patates püresi vardı. Bu patates püresinin de tarifini başka bir gün veririm inşallah.
Gördüğünüz gibi hiç bıçakla kesmeye bile gerek yok. Çatalı dokundurduğumuzda zaten mis gibi. Afiyet olsun efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.